Oyun gemisine hoş geldiniz. Ben Fatih. Bugün sizlerle Criminal Case oynayacağız. Hemen soruşturalım. Katil bir sokak başında bir tane kadını öldürmüşler. Onun katilini arayacağız arkadaşlar. Şimdi şuradaki istedikleri şeyleri bulmaya çalışacağız. Şimdiki de tüm suç mahallini görmek için uzaklaştır. Araba tamam. Araba diyor. Bıçak diyor. Ceset diyor. Kanlı bıçak. Yeni ipucu. Ceset. Sahne tamamlandı. 1,5 yıldız aldık. Atas kurban tamam. <clears throat> Kanlı bıçak devam et. İşte tabletindeki sıradaki eylemi burada seçeneği başla diyelim. Otopsi. Ameliyat gibi bir şey yapılıyor galiba. Bitir diyelim. Kesmiş boğazından sağlak. Sağlak. Memur bu bilgiyi dosyasına ekledim. Çok güzel iş yaptı. Devam edelim. Memur benim. Adım Samuel. <coughs> Emniyet amiri. Tanıklara göre katil mavi bir kep giyiyormuş. Doğrudur. <clears throat> Kasaba girişine geri git ve eksik olan kanıtları bulmak için yıkık evi araştır. Go. İlerle. Bağırıyor bir de. <clears throat> Bak. Gidelim şeye. Kırık evlere bakacağız. Police diyorlar yıkık ev. Tam gitsinler. Lütfen soruşturalım. Karpuz, üç tekerli bisiklet. Kumaş bulduk burada. Sulama gibi. O ne ya? Aynen. Lastik. Posta kutusu.
Puan iyi verdi bu kez. 1.64 aldık burada da. Aferin, senin seviyen seviye 2. Enerji doldu. Bu yırtık kumaş kanla kaplı parçaları bir araya getirip ne olduğunu bulalım. Git. Tişört giymiş. Amerikan futbolu forması üstünde 9 rakamı var. İşte eksik kanıt bu. Memur, haydi şimdi katili tutuklayalım. Bu vakada iki şüphelenimiz var. Katil bulmak için profil. Gördüğün gibi bunun katille çok ortak noktası var. Doğru söyledim bak. Hadi ikinci şüpheliye bakalım. Bu katil olabileceğini düşünüyor musun? Bence de. Sıra sende, katilin profesiyel şüpheyle tutukla. Hangisi acaba? Bakalım. Aynen şu olabilir. Eşleşme. Masummuş. Şüpheli katilin profili tekrar dene. Devam edelim. Tutukla bunu. Suçlu. Masum yüzü ama. Memur, bu vakada çok iyi iş çıkardın. Katil parmaklarında erkek. Evet.
Fatih Yiğit. Tamam. Kıyafet seçimi harika. Memur Fatih Yiğit. Artık yeni bir vakaya başlamaya hazır. Emredersiniz. Şimdi kadından gel, kilidi aç. Bir çok ses geliyor. Biraz kızacağım. Memur Fatih Yiğit. David Simons isimli biri ortada bir bahçede ceset. Bu vakayı en kısa sürede incele ve çöz. Kızma ya. Başla diyelim. Git. Hayır. Burada kimi arıyoruz? <clears throat> Sadece hayvan oynadı. Lütfen bekle. Soruşturalım. Karga. Sırt çantası. El. Elin bu. El başka. Onu boş ver. Hedef. Ha, buradaymış el. Güneş. Güneş nerede? Hedef. Hedef de oradaymış. Tenis raket. Demin görmüştüm. Ve tamamen bitirdim. Yüz verdi. Bu kadar mı kötü yaptık ya? Devam et. Gönder. Benim adım David Simons. Baştaki eli görür görmez. Çok iyi yaptım. Bura okuyorsak. Baştaki ceset. Git.
Gittik. Gidiliyor pis banyo. Pis banyoya gidiliyor. Yuh. <clears throat> Yanıcı sıvı. Oha, ne kadar kan akıtmış. Bu da yanıcı kanlı tahıl gevreği. O ne ya? Kurban kıyafeti. Testere nerede ya? Oradaymış. Testereyle kesmiş. Et kurutma makinesi. Tahıl kabı. Görmemiş. Yok. Ver müthiş bu belki ikinci parçası. Kabın adı nedir? Ah, bu testereyi. Bunları öbür bölümde yaparız arkadaşlar. Beğendiyseniz beğenme tuşuna, abone olmayı da unutmayın. Görüşürüz.